Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Eğer bu videoyu da izliyorsanız hakikaten siz bayağı sabırlı bir insansınız. Siz çok güzel bir insansınız. Evet, videolarımız seri seri gidiyor biliyorsunuz. Burada bütün bilançoları tek tek inceliyoruz. Yine YouTube'da belki de kimsenin yapmadığı işleri yapıyoruz. Tabii ki sadece bomboş şu budur bu budur değil. Birçok bilgi de veriyoruz. Aynı zamanda karşılaştırma da yapıyoruz. Bir bakış açısı da sunuyoruz size. Çok kısa temel analiz. Şimdi Duyo Boya'yı anlatalım. Devam edelim. Duyo Boya yine hızlı çocuğumuz. 1.7 milyondan 21 milyon olay. Yani 12 kattan fazla arttırmış net dönem karını. Öz kaynakları manyak. Dönem varlıkları 779'dan 1.8 milyar. Duyo Bey ne yapıyorsunuz? Duran varlıklar 468 milyon. Finansal borçlar 491 milyon. Muhteşem. Çeyreklik satışları 2 çeyrektir yukarıda. FAVÖK gidiyor. Karlar güzel. Ya sen ne yapıyorsun ya? %10'dan %62, yani patlayacak bir bomba gibi Duyo Boya. Cari oran böyle, kaldıraç böyle, muhteşem. Piyasa değeri defter değeri 3.85, FK'sı 7.70, evet. Yani makul diyebiliriz. Gerçekten bomba gibi gidiyor. Ödenmiş sermayesi 100 milyon, fiili dolaşımı %25. Evet, tahtada güç küçük, sığ, daha ne olsun. Yani yürüyebilecek, patlayacak şirketlerden biridir. Böyle işleri devam ederse tabii ki. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ha, bak sakın. Sakın bana gelip eve arabayı basayım mı hocam falan demeyin. Ya, yapmayın böyle şeyler. Sadece finansal bilgi sunuyoruz. Burada ne var? Alka var. Alkim Kağıt Sanayi. 19 milyondan 23 milyon çıkarmış. Bir miktar net dönem karını arttırmış. Esas faaliyetten mi gelmiş? Evet. Dönem varlıklar ne olmuş? 317 milyon çıkmış. Öz kaynakları yükseliyor. Aferin. Duran varlıkları aynı. Borcu yok. Çeyreklik satışları stabil gidiyor. 3 çeyrektir artıyor. Net karı bir miktar artmış. Tabii bakalım. Net kar marjı güzel. FAVÖK marjı düşüşte. Öz sermaye karlılığı çok güzel. %52 harika. Kaldıraç oranı yukarıda. Yürür mü tahta? 52 milyon %20. Evet yürür, düşük. FK'sı 10 sa PD'si 5. Evet biraz fiyatlandığını söyleyebiliriz. Gelelim Petun. Petun. Pınar Entegre Un ve Et Sanayi. Satışlar güzel. 24 milyona 16 milyon. Maalesef dönem karının azaldığını görüyoruz. Esas faaliyet karı var. Dönem varlıklar artmış. Duran varlıklar artmış. Finansal borçlar aynı. Çeyreklik satışları hep stabil gidiyor fakat son dönemde düşmüş. Karı düşmüş. FK'sı 11 zaten, PD 1.39. Önemli sermayesi de düşük. Öz sermaye karlılığı maalesef aşağı doğru iniyor. Şimdi gelelim bir diğerine. FROTO. O kıymetlimiz. FROTO Ford Oto Sanayi 629 milyondan 1.8 milyar net dönem karı. Baboş ne yapıyorsun baboş, yavaş. 1.8 milyar neredeyse 2,5 kat. Bu çip krizine rağmen manyak bir firma bu ya. Satışlar çılgın. Dönem varlıklar 19,5'a çıkmış. Duranlar artıyor. Finansal borçlar hızla çılgın gidiyor. Öz kaynaklar maalesef artmış. Neden düştü? Neden düştü? Temettü verdi çünkü. Çeyreklik satışları ki geçen daha yeni Cumhurbaşkanı tarafından yatırımları açıldı biliyorsunuz. Elektrikli batarya şirketi yapıyor. Manyak bir firma. FAVÖK çeyreklik net karı böyle.
Net kar marjı ne durumda? Net kar marjı yükselmiş. FAVÖK marjı yükselmiş. Güzel gidiyor. Öz sermaye karlılığı %56'dan %107 olmuş. Of of of. Potansiyel firmalarda anlatmış, şirketlerde anlatmıştık biz bunu. Kaldıraçlarda gayet makul. Karnesine bakalım hadi. Froto'ya özel. Karlılık 6 üzerinden 5 veriyoruz. Büyüme 6 üzerinden 3 veriyoruz. Büyümesi biraz zayıf kaldı. Borçluk 6 üzerinden 3 veriyoruz. Borçlu bir şirket ama sorun değil bence. Şişe. Şişe. Canım şişe. Yürümeyen şişe. 7. Quaresma'mız. Borsamızın Quaresma'sı olan şişe 441 milyondan 1.3 milyar gibi olağanüstü bir kar elde etti. Yani karını 8 kat mı arttırmış? Ne oluyor? 4 kere 4 16. Yok pardon. 3,5-4 kat civarı arttırmış. Dönem varlıkları 24 milyar olmuş. Manyak gibi para basıyor. Kasa para kaynıyor. Duran varlıklar 24 milyar, finansal borçlar 18 milyar. Öz kaynakları 23 milyar. Tabi dünyanın dört bir tarafında fabrikaları var. Medar iftarımız. Çeyreklik satışları böyle, FAVÖK böyle, net kar böyle. Ucuz kalmış hisselerden bence 0.97. FK'sı da 7.56. Öz sermaye karlılığı %15'e gelmiş. Çok güzel. Birleşmenin etkilerini ileride göreceğiz biz şişede. Şimdi değil. Ağır gider, bu ağır abidir. Ne güldürür ne öldürür. Ortalarda gider böyle. Cari oran da böyledir. Gayet güzel. Şişem benim. Evet. Pınar Süt. Pınar Süt. Pınar Süt ve un mamulleri sanayi. Bu da %19. %0.70 değer kaybetmiş. 27 milyona 32 milyon çıkmış net dönem karı. Öz kaynaklar 1 milyar 67. Aynı değişmemiş. Dönem varlıkları 887, duran varlıkları 1.17. Neden böyle oldu? Kardeş 330 milyon. Evet. Çeyreklik satışları 3 çeyrektir hafif hafif artıyor. Ufaktan ufaktan FAVÖK artıyor. Bakıyoruz net kar marjı güzel olmuş. FAVÖK güzel olmuş. Öz sermaye karlılığı. Evet, bu da bir toparlamanın eşiğinde olan bir şirket. Pınar'ın yine. Gelelim EGPRO. Manyak gibi ihracat yapan şirketlerimizden biri. EGPRO. Ege Profil 16 milyona 44 milyona çıkarmış net dönem karını. Harika. Satışları artıyor. Esas faaliyetten geliyor. Dönem varlıkları 1.2 milyar. Duran varlıkları 656 milyon. Finansalları düşük, azaltmış. Öz kaynakları artıyor. İşleri efsane gidiyor. Çeyreklik satışları 4 çeyrektir yukarı doğru gidiyor. FAVÖK böyle. Net kar böyle. Net kar marjı düşmüş ama FAVÖK düşmüş. Fakat öz sermaye karlılığı harika. %30'lara kadar çekmiş. Bak %13'ten gelmiş adam. Kaldıraç böyle, cari böyle. FK'sı 13, PD'si 3.42. Evet. Asuzu, Anadolu Isuzu Otomobil Sanayi. Evet, Asuzu zarardayken kâra geçmiş. Zarardaymış. Ondan sonra satışları artmış. Dönenleri düşmüş. Duranları, evet, finansal borçları, net borçları güzel artmış biraz. Öz kaynakları da hafif arttırabilmiş. Evet, ufak ufak toparlamanın eşiğindeki şirketlerden biri. Öz sermaye karlılığını %6.9'a getirmiş. Eğer böyle işlerini düzeltirse, yoluna koyarsa güzel olabilir. Gelelim Bosch Fren Sistemleri. 881 TL'lik manyak şirket. 6 milyondan 18 milyona çıkarmış net dönem karını. Çünkü manyak gibi ihracat yapan sığ hisse. Öz kaynakları 68 milyon 86 milyon. Dönem varlıkları 111 milyondan 105 milyon. Satışları da artıyor.
Bakın görüyorsunuz çeyreklik satışları 4 çeyrektir artıyor. FAVÖK artıyor. Harika. Net kar marjını güzel %21'e getirmiş. FAVÖK marjını %23'e getirmiş. Güzel. Öz sermaye karlılığı %34 iken %44 olmuş. Manyak bir şey ya. Piyasa defter değeri 25 FK 62. Bunları da göz önüne alalım yani. Şirketler artık pahalanmış. Turkcell'le bağlan hayata. Turkcell net dönem karını 872 milyondan 1.1 milyara çıkardı. Bravo. Satışları artmış. Dönem karı 23 milyar, finansal borçlar 24 milyar, net borç var. Biraz artmış. Öz kaynaklarını hafif arttırmış. Çeyreklik satışları düzenli bir şekilde artan bir şirket. FAVÖK yani bu da ne güldürüyor ne öldürüyor. Neredeyse şişe gibi. Çeyreklik karlar burada, net karlar burada. Öz sermaye karlı %16'dan %22'lerde. Güzel. Karlar, marjlar falan filan. Piyasa defter değeri 1.5 FK'sı 7.31 makul denebilir. Ecilce, Eczacıbaşı İlaç Sinayi Finansal Yatırım. Eczacıbaşı. Eczacıbaşı ülkemizin yine önemli holdinglerinden biri. 87 milyondan 141 milyona net dönem karını arttırmış. Esas faaliyetten mi gelmiş? Evet. Dönem varlıklar 1.2'den 1.4. Duran varlıklar 4.6. Net borçlar düşüşte. Öz kaynaklarını arttırıyor mu? Evet, azıcık. Çeyrekli satışları 3 çeyrektir artıyor. Net kar böyle. FK'sı 11, piyasa defteri 0.81. Evet, ucuz kalmış hisselerden biri gibi. Öz sermaye karlılığı %7.69. Hadi aslanım biraz daha kendini düzeltirsen daha güzel olabilirsin. BRİSA. Sağlam basacaksın hayata. Yine Sabancı. Lastik dediğimiz Sabancı zaten. 76 milyondan 281 milyon çıkarmış net dönem karını, harika. 4 katından fazla. Öz kaynakları 1,5 milyar olmuş. 22.9 milyardan 3.4 milyar. Bu tam bir potansiyel büyüme hissesi. Duran varlıklar böyle. Görüyorsunuz satışları sürekli artıyor. 4 çeyrektir artıyor. Net karı 4 çeyrektir artıyor. Zaten piyasa hakkını veriyor bunun. Sonra net kar marjını getirmiş %16'ya. Öz sermaye karlılığı %59. Abi sen ne yapıyorsun? Kaldıraç oranı yüksek. Brüt kar marjı böyle. Kar marjı böyle. FK'sı 10, piyasa defterde 5.16. Evet, makul düzeyler olsa güzel olabilir. Marshall, Verlik ve Boya Sanayi. Eski Galatasaray'ın sponsoru. 9 milyondan 28 milyon net dönem karı. Of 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 of. 3,5 kattan fazla artmış. Tabii inşaat, bunlar döngüsel şirketi arkadaşlar. İnşaat şirketleri, boya şirketleri, demir, araba şirketleri, bunlar döngüsel şirketler. Öz kaynakları 104 milyondan 132 milyon, dönem varlıkları 496 milyon, harika. Borçları düşük. Çok güzel. Satışlar güzel. FAVÖK güzel. Öz sermaye karlılığı %36, aferin. Kaldıraç oranı güzel, aferin. Zaten görüyorsun yürüyor. Neden? 10 milyoncuk minicik sermayesi var. Çok düşük fiili dolaşım oranı. Piyasada defter değeri 18 olmuş ama bunu unutmayın. FK'sı da 60 olmuş. Yani fiyatlanmış artık. İsmen. İşleri çok güzel giden şirketlerden biri. İsmen. O 113 milyon 380 milyon 3 katına çıkarmış yine. İş menkul değerler Boğazım kurudu be. 37 milyondan satışlar 32 milyara, dönen varlıklar 8.7 milyara, duran varlıklar 227 milyona, finansal borçlar 1.6 milyara, öz kaynaklar 1.9 milyara. Hani öğretmen diyor ya hani gel sen anlat biz neler çekiyoruz falan, o kadar kolay mı? Ben de bazen öyle demek istiyorum size. Ya arkadaşlar kolay gibi geliyor değil mi? Ama değil. Aha keşke kolay olsa. Çeyreklik satışlar. Çeyreklik satışlar 3 çeyrektir yukarıda. FAVÖK yukarıda. Çeyreklik net kar. Abi sen ne yapıyorsun? 4-5 çeyrektir yukarı doğru gidiyor. Abi bu adamın işleri manyak gidiyor. Öz sermaye karı %42'den %80. Yavaş Hakan yavaş. Kadro oranı %75. Cari 1.31. Net kar marjı 1.17 falan filan. PD 2.81, FK 4.51. Güzel güzel. Potansiyel yüksek. Peker gayrimenkul bunun da 17 milyona 38 milyona çıkarmış. Harika gitmiş. Güzel giden gayrimenkul şirketlerinden. Satışları böyle. Satışları da düşmüş ama karı artmış. Enteresan. Verimliliğini artmış. Bu da bir başarıdır. Dönen düşmüş. Duranlar yükselmiş. Finansal borçlar biraz artmış ama önemli değil. Öz kaynaklarını çıkarmış. Güzel güzel. Toparlanma eğiliminde bir şirket. Öz sermaye karını %22'ye çıkartmış. Güzel. Beğendim bu gayrimenkul şirketi. Kaldıraç oranı. Tabii bilançosunu beğendim. Beğendim derken. Evet, gelelim buraya. TÜRSG, Türkiye Sigorta önemli bir sigorta şirketi yine. Aksigorta, Türk Sigorta, Ray Sigorta, Avivasa. Gerçi o bireysel emeklilik şirketi. 147 milyona 335 milyon harika getirmiş karını. Net borcu düşük. Dönen varlıkları 10.2 milyar, duran varlıkları 2 milyar. Tabii bunun 1.1 milyar ödenmiş sermayesi var. Ağır abi bu. Kaldıraç oranı böyle, öz sermaye karlılığı böyle. Evet, size soru. Ödenmiş sermayesi 1.1 milyar olan, piyasa değeri 6,5 milyar olan, piyasa değeri 6,5 milyar olan ve son dönemde 335 milyon kar elde eden Türkiye Sigorta'nın öz sermaye karlılığı yüzde kaçtır? Hadi bakalım. Bu soruya cevap istiyorum. Bu soruya bilene özel bir sürprizim olacak, tamam mı? Ödenmiş sermayesi 1.1 milyar, piyasa değeri 6,5 milyar, neyse söylemiyorum rakamları. Görüyorsunuz bu rakamlara göre Türkiye Sigorta'nın öz sermaye karlılığı kaçtır? Bu soruyu ilk cevaplayana ve doğru cevaplayana özel bir sürprizimiz olacak. Kendisine ulaşacağız. Gruba alacağız. Telegram grubumuzda ve kendisine özel bir sürprizimiz olacak. Hadi bakalım. Tat Gıda. Arkadaşlar videoyu bitirmek üzereyim. Vertu var. Vertu. Verusa Türk girişim sermayesi. Bunun da işleri çok güzel gidiyor. 578 milyondan 332 binden 332 milyona çıkarmış. Muhteşem. Öz kaynaklarına bakar mısın? İki katına çıkarmış. Evet, çeyrek FAVÖK'leri eksilerde ama çeyreklik net kâra bakalım. Görüyor musun? 4 çeyrekli yukarı gidiyor. Abi sen ne yapıyorsun? Öz sermaye karlı %17'den %117, ne kadar verimli ya. Cari oranlar buralarda FK 2.94, FD FAVÖK eksi. İlginç. PDS 2.17. Enteresan bir şirket. Evet, gerçekten enteresan. Tat Gıda son şirketimiz. Evet, bitiriyorum. Sıkıldınız biliyorum. 704 milyondan 754 milyona çıkmış öz sermayesi. Neden? Çünkü net dönem karı 28 milyondan 91 milyon, 3 katından fazla arttırmış. Helal olsun Tat Gıda. Ondan sonra 1.1'den 1.180'e çıkmış dönen duranlar artmış. Finansal borçlar düşük. Net borçlar böyle ve Kurumuş boğazım, harbiden kurumuş boğazım. Piyasa defter değeri 1.74 FK böyle. Net kar marjı artmış. Evet, toparlamış. Öz sermaye karını %34'e getirmiş. Aferin. Kaldıraç düşmüş. Bu da fena değil. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunun cevabını merakla bekliyorum. İnşallah en kısa sürede bunu da cevaplayacağım. Lütfen yorumlarda istediklerinizi belirtin. Sorularınızı sorun. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Hoşçakalın arkadaşlar.